Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres.
Her karın tokluğuna reklam yaptırıyorsun ya.
Kanka benimle oynuyor yeter de.
Her sezon çarın kasılıyor. Göt.
Ha, ya bak. Ben bir iki sezondur <laughs> altı yüz yetmiş yememeye bak amına koyayım da.
Bunlar A P C dedim ya. Ya bu sezon da yine altı yüz yetmiş yiyeceğim kanka, bilmiyorum.
Arada iyice az kaldı. Hani Çar'ın artık şey oldu kanka. Abonesi oldu yani altı yüz yetmiş. Yemeden duramıyor.
Üst git ananı.
Ne demek?
Bu yok. Bu saklanmış bir yerde.
Yoktu. Bazada.
Poxy.
Bazada yok.
Yürü yürü.
Bazada.
Bomba kuruldu.
Oy, B kurdu.
B korumuş.
Eee bir vurdu.
<laughs> Ba bazada yoktu.
kırk elli var.
Celil elli bir alışmış hemen A P C'yi yapıştırıyor amına koyayım.
Gel görüm.
Bomba imha edildi.
Buna bakalım ne oynayacağım.
Celil. Celil ver bakım.
Ha.
A P C.
Görev başarılı.
A P C yok kanka.
Ver.
Karın tokluğuna reklam diyordun hadi lan oradan.
Amınıza koyayım sizin.
Babacan sen ne şey yapıyorsun ya?
Tam kafadan.
Adam beni karısı yaptı.
Hepsi adam
Niye ölmedi?
on beşim kaldı Mirza.
Kafa avcısı.
Geliyorum ben. Allah'ım.
Üç kişi.
Görüşürüz kanka.
Oğlum A F kaldım
Görüşürüz.
Ülceye bak
ya.
Gel.
Mirze'ye.
İşim yok. Aa, can amına koyayım.
Aycan.
Lütfü çıkmadan kardeşim yayına link like atıyorsun hemen.
Yok. Kim dedi?
Hemen La Casa'dan.
Tamam kardeşim bu kadar reklam istiyorsun da yayın niye açtın?
Hemen Point Blank yayında paylaş.
Oğlum Lacazette yazıyorum direkt Celil çıkıyor ama.
Futbolcu çıkmıyor değil mi?
Allah'tan mı?
Abone olmamışım Celil ben sana.
Oğlum sen adam değilsin amına koyayım. Biz donate monate edelim, sen bize abone olma ama.
Vay. Abi sen adamsın.
Oğlum.
Celil abi çekiliş var mı abi? T G. Lazım değil mi?
Kütüphane var. Lan sağında enayi.
Seni vurmayacağım. Amına sokayım.
Seni vurmayacak.
Celil abi T G çekilişi var mı abi?
Yakında. Biz
Ne kadar yakında
Yakında mı?
daha büyümedik
abi?
Abi daha ne kadar yakın abi?
kardeşim bunlara göre.
Abi abone oldum. Ee, like atayım.
Abi layık oldum
Aleykümselam.
Ee, chat, chat'e yazayım.
abi. Layık oldum abi.
Abi yine de çok
Ne kodumun altmış canı kaldı.
Aa, kalktı çıktı. Erkek erkek kısada.
Geldim abi.
Gelmeyin, öldüm.
Tam niye?
Biri üst geçti galiba.
Bir
Nerede?
Kafa avcısı.
Benim.
Bir.
Nasıl vurduğumu bilmiyorum ama vurdum.
Bir canı var la, ölmedi. Kaskı yok bu arada.
Nerede bu?
Bu arada kardeşim bir işim yok.
Bir.
Yapacak bir şey de yok.
Ay Allah.
<laughs>
Oynuyorsan da.
Ne sandın gaga? Bana A P C'ler gerisine karışma.
Hadi be başla.
Niye Kerem? Ha tamam Kerem, okey.
Ama oynuyorlar galiba adamlar.
Komşu ke, pompa ke.
Üst koşuyorlar kanka.
Oğlum üstte destek bombası attım burada. Üste attım burada bombayı.
İki kişi.
İşte bir can.
B'ye girdi lan herif. Vay amına koyayım. Oğlum ne ara koştu herif B'ye. Lan B'de B'de.
Öldü. İki.
Vallahi şimdi.
Üç kişi.
Direkt vücut.
Mavi takım kazandı.
Bununla anca vücuta otur, kimse seni vuramaz.
Ben de T D niye olmadı diyorum. T D olmasını bekliyorum. Allah'ım ya Rabbim.
Kardeşim hemen Celil'in bir reklamı yine.
Pompalı kafası, premium kafası.
Kerem sen o şeyi değiştir kanka, makroların birini de şey yaz oraya. Celil'lerden yaz hemen.
Aynen kanka, benim chat bana açılana kadar şey yapayım ya.
Mutluluk ver.
Ben sana mod tıklıyoruz üstüne. Ne diyoruz?
Aa,
Aha.
Üstüne tıklayıp mod mu oluyor?
düştün.
Aha
Celil.
Oldu. Al işte.
düştü.
Çıkın kanka hemen. Seri çıkın ya.
Ya ne çıkalım oğlum ya.
Gel çıkak. Gel çıkalım hadi. Ben gidip bir round beş kişi vurup geliyorum.
Bayağı iyi çıkıyorsun kanka. <laughs>
Oğlum girsin çıkalım manasında da.
Girdim amına koyayım ya.
Tamam. B'ye girsin çıkıyoruz kanka.
Oy böyle. İki yediler öldü. Orta var kanka, çok var. Öldü. Ata vur, ata vur, düştü, ata vur.
Allah arkadan yedim.
Neyse, ilk roundu almaya çok yakındık ya.
Çıktı abi.
Gel gel.
Bak şimdi ben düşeceğim, izle.
<sighs> Lan ne, niye T D yaptı?
Kafası karıştı.
Allah.
Oy.
Ee. <laughs>
Eee?
Şimdi. Gel de kanka.
Ya Celil hadi gelsene ya.
Niye ekranım kasıyor ona bakıyorum kanka bir dakikada.
Lan random atma hazırlık ver.
Şartlarda oynamadığını düşünüyor kardeşim.
Silah ama çok o kadar da kısa silah değil. Adam zannediyor ki.
Bu sefer kim düştü?
Ana.
Aha öldü Kerem. Aa nasıl yemedi lan? Aa oğlum kafam.
Oldum.
Lan, lan Mirza beni vuruyor herif, ne yapıyorsun?
Öldü. Adam var lan.
Trabzon oynuyordu bu.
Bak onu.
Bir can kanka ortada. Kaskı maskı hiçbir şey yok. Oğlum ben A P C'yi bıraktım ya, çok eğlenceli amına.
Lan Mirze'nin önünden adam bana E S atıyordu. Mirza hala halay çekiyordu.
Ya sen kütüphanedeydin. Işınlandım bu arada şakasız.
Tam kafadan.
Tabut da çektim kanka.
Orada cam, cam, cama şey yapıyorsun, spot alıyorsun. Ben cama spot almıyorum. Direkt gidiyorum.
Adam öldü ama.
İki kişi.
Yalnız Alp'e üstte bir de sen mi attın bombayı? Bak ben önünden attım.
He.
Bak bir adım önünden attım ya, iki kişi uçtu kanka. Demek ki bir adım önden atacaksın. Bir adım önüne gel. Bir adım öne gel.
Tamam çekil.
Buradan, buradan, buradan.
Attım.
Üste çıksan. Dikkat.
Tam kafadan.
Hay Allah'ım. Çekiyor silah.
Aha kafa.
O ne lan? İki mermi verdi sadece.
Benim uzun.
Trabzon bir var la.
Çıkmayacak.
A işte bir var.
Tabut tabut açıldı. Atlamamış. <laughs>
Tabii ya.
Ay Allah, ay Allah, ay Allah.
İki kişi.
Ya Mirza.
<laughs>
Oğlum bu ne?
Ruh gibi çıktı önüme.
Can hala amına koyayım. Çaresizim.
Öldüm kanka.
Oğlum bu elli birde bile böyle ya.
Ben yokum. Ben aslında yokum.
Sen oraya vurursun kanka.
Ne ya? Oğlum ben on iki kullanıyordum bir aralar.
Ben aslında yokum kanka.
Oğlum siktir git ya. Üst atlayacak.
Vurmasanız biraz daha eğlenceli bir şeyler yapabilirdik ama olsun.
Kas koruması. Görev
Ne
Nereye oynuyorsun kısa?
başarılı.
güzel erittim lan, gördün mü Celil?
Geldi mi? Uzuna gitme kanka. Uzunda adamı dört beş kişi bakıyorlar uzuna.
Kanka seni niye moderatör yapamıyorum kanka? Yapmıyorum lan.
Ay Allah. Bir metreden dok... Ne mod Gel.
Ben mesela şeyi Kerem'i moderatör yapamıyorum şu an orada. Kanalda. Üst oturdu kanka.
Olması lazım.
Kask koruması.
Kapı çıktı lan. Orta var.
Abi her yerde görüyor ya. Hiç ki. Tabi atlayacak. Atladı oğlum.
Hmm, atladı.
Hay Allah.
At.
Ey Ayşe'ye bak, adam yanında amına atladı diyor.
İki kişi.
Bana ne oğlum?
Şey, adam öldü amına koyayım.
Bana ne oğlum?
Tam kafadan.
Ooo bizde.
Boş ver.
Aa, birader kuracağınız mı artık da?
Bence bu atabı taraflarda bir yerde diye.
Eee gıcızla.
Valla bu adam
Kanka B'yi kurun. Adam sizi içeriden vursun beyefendi.
Bomba kuruldu.
bu adamı ben bulacağım.
Git bul, bizim masada halay çekiyordur.
Bence B izledi.
Ha.
Bence B'de adam. B'de B'de adam gördün mü? Ben biliyorum aga bu oyunu.
Saklanmış.
Bıçak atacakmış ya.
Kırmızı takım kazandı.